Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, musmutluyuz. Yeni stüdyolarımızdayız, yeni ofisimizdeyiz. 2024 tayfa için burada çok güzel çalışmalar yapacağız. Sizlerin hepinizi üniversitelere, istediğiniz bölümlere inşallah yerleştireceğiz. Şimdi bu videoda ne anlatacağım? Sizler beni tahtanın karşısında görmeye alıştınız. Dedim ki öğrencilerim böyle kendilerine en uygun kampın ne olduğunu, içeriğin ne olduğunu bir benden öğrensinler, benden duysunlar. Bu kampa neden katılmaları gerekiyor? Bu kampın diğerlerinden farkı ne? İçerik olarak ne fark var? Nasıl en temelden en tepeye yükseleceksiniz? Bir onları sizlere anlatmak istedim. Şimdi öncelikle 3 Temmuz'da TYT Matematik kampımız başlayacak. 55 günde TYT Matematik kampımız başlayacak. Geometri ile ilgili de sizlere birazdan videonun ilerleyen yerlerinde anlatımlar yapacağız. Öncelikle arkadaşlar kampımızı iki kitaptan götüreceğiz. Ateş. Nedir ateş? İçerisinde 1623 tane soru olan böyle kapkalın bir kitap. Seni böyle TYT matematiğin tüm ayrıntılarını, hem klasiklerini hem yenislerini sana öğretecek kitap. Hemen bu kitabı yaptıktan sonra neylerimiz var? Ödevlerimiz var. Ödevleri vereceğim. Miray Yayınları'nın hemen sana verdiğim şu sayfadaki şu testi çöz diyeceğim. Alacaksın, çözeceksin. Şimdi öncelikle bir anlatalım. Bir anlatalım nelerimiz var. Şimdi arkadaşlar kapağımızda 55 yazıyor. Şimdi bu 55 ne? 55 ne biliyor musunuz? 55 gün size video atacağım. Ne demek hocam? Biz 55 günde bitirmeyeceğiz mi? İşte mezunsan veya matematikte iyi bir düzeyde kendini hissediyorsan benimle beraber 55 günde bu kampı bitir. Nasıl? Ben mesela birinci gün burada hemen 55'in içerisinde birinci günde temel işlem aritmetiği yazıyor. Temel işlem aritmetiğinin altında hemen bir video konu anlatımı. Yani sana kampın ilk günü bir tane konu anlatım videosu gelecek. Ne bu konu anlatımında arkadaşlar? Konu anlatımını yapacağım. 17 tane soru var bunun içerisinde. Bu 17 sorunun içerisinde bıyıklı sorular da var. Hocam bıyıklı sorular ne? Bıyıklı sorular ÖSYM tarzı sorular. Yeni nesil sorular veya standartla ÖSYM tarzı sorular da var. Yani hepsine yeni nesilde demeyelim. Şimdi burada bizim kampımızın ne farkı var dedik arkadaşlar. Hep şunu yaşıyorsunuz ya. Başlıyorsunuz böyle klasik soruları çözüyorsunuz, çözüyorsunuz. Yeni nesile geldiği zaman böyle yapışıp kalıyorsunuz. Kedi gibi bakıyorsunuz soruya. İşte dedim ki o zaman benim öğrencime bir katkı sağlamam lazım. Nasıl olacak bu katkı? İşte ben konuyu anlatıyorum. Bir tane klasik soru çözüyorum. Bu öğrenci buradaki anlattığım özelliği yeni nesil soruda acaba nasıl kullanır? Hemen arkasına onunla ilgili karşına gelebilecek yeni nesil soruyu yerleştirdim. İşte bu şekilde 17 soruyla konu anlatımını bitirdik. Bitti mi? Bitmedi. Hemen burada diyor ki ikinci videoda da bıyıklı sorular var diyor. Selim hocanız bu yıl bu kitabı aslında küçük bir de soru bankasına dönüştürdü. Ne yaptı? Her konunun sonuna arkadaşlar bıyıklı sorular ekledim. Bakın işlem yeteneğiyle ilgili hemen 8 tane bıyıklı soru. Ne bu bıyıklı soru? ÖSYM'nin sorduğu sorulara benzer veya sorabileceği sorulara benzer sorular. Arkadaşlar ben yaklaşık 10 yıldır yazarlık yapıyorum. Sağdan soldan toplama sorularla değil, kazanımlarla birebir örtüşen ve şunu da yaşatmayacağım sana. Hiçbir şekilde hiçbir sorumda bunu da yaşatmayacağım. Neyi bu yaşatmayacağımız şey? Hani böyle absürt, böyle hiç olmayacak, oku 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 oku, böyle bir yalandan yere bir şekil olan sorular falan var ya, yeni nesil dedikleri, öyle bir şey yok. ÖSYM mantığına en yakın sorularla güzel bir şekilde gideceğiz. Bitti mi? Bitmedi. Hemen açıyorum birinci bölümün sonunu. Burada diyor ki TYT Miray Soru Bankası sayfa 10-11 birinci testi çöz diyor. Alacaksın hemen. Gel buraya. Gel buraya Miray Yayınları Soru Bankası'nı. Aldık. Şimdi Miray Yayınları Soru Bankası'nın bir kere video çözümleri arkadaşlar tamamını ben yaptım. Sen dur, burada bu programımız var arkadaşlar, onu da göstereceğim. Şimdi tamamının çözümlerini ben yaptım ve soruların %80'i benim sorularım. Şimdi Miray Yayınları Soru Bankası böyle öğrenciyi böyle alıp temelden yukarı doğru çıkaran bir kitap ne demek? Bak şimdi birinci test. Birinci testin üstünde ne yazıyor? Kazanımları öğren, pekiştir. Burada ne var biliyor musunuz? Şu 17 sorunun içerisinde çözdüğüm standart sorular var ya, onların farklı mantıkları. Yani öğreten sorular. Seviye 1 bu. Bu testlerde zaten kolay kolay yapamadığınız sorular çıkmayacak. Geçtik hemen sonraki şablonumuza. Ne yazıyor yukarıda? Klasik ÖSYM tarzı sorular. ÖSYM her zaman yeni nesil sorular sormuyor. Hatta geçen yıl AYT sınavında 12 tane falan TYT mantığında sorular geldi. İşte onlar tamamı klasikti neredeyse. İşte o soruların benzerleri sınavda karşınıza gelebilecek mantıklar var. Bitti mi? Bitmedi. Açıyorsun hemen burayı. Ne geliyor? ÖSYM tarzı beceri temelli sorular. Nedir hocam bu sorular? Bu sorular seni bir tık daha zorlayacak. Okuduğunu anlamaya yönelik sorular. Ya hocam bu testte 8 soru var, ben 5'ini yapamadım. Çok normal. Açacaksın hemen video çözüm uygulamasını. O konuyla ilgili kendini geliştirecek şekilde notlarını alarak o soruları da çözeceksin. Adım adım seni götürecek. Evet, benimle beraber arkadaşlar 55 günde bitirmek isteyen arkadaşlar günü gününe takip edebilirler. Şimdi ben bir de ne yaptım? Gel buraya. Bunun PDF'ini videonun altına koyacağım arkadaşlar. 84 günlük bir program yaptım. Hocam ben TYT matematiğe yeni başlıyorum. Sizin söylediğiniz gibi yetiştirebilir miyim, yetiştiremez miyim? Kafamda soru işaretleri var. Ama her şeyi de yerli yerine oturtmak istiyorum. TYT'yi tek seferde halletmek istiyorum. Bizim sloganımız bu zaten. TYT'yi tek seferde halletmek isteyenler için.
Evet, kampımızda ne var? Şimdi arkadaşlar birinci gün temel işlem aritmetiğinin birinci videosunu ve ikinci bıyıklı videosunu izliyorsunuz. Ondan sonra orada hemen ben sana bir test ödev veriyorum. Bir test olduğu için onu aynı gün bitirebilirsin. İkinci güne geliyoruz. Temel kavramların hemen 28 tane sorulu konu anlatım videosunu izliyorsun. Birinci videosunu. Hemen arkasından bıyıklı videosunu izliyorsun. Ondan sonra ödev sayın 6 test falan oluyor. Aa, hocam aynı gün 6 testi nasıl çözeceğim diyebilirsin. Eğer böyle yerli yerine otursun diyorsan ben sana hemen orada bir gün boşluk bıraktım. O boşlukta sonuçta başka kamplara da katılacaksın, başka derslerde çalışacaksın. O boşlukta ne yapacaksın? İstersen bu ödevleri o güne bırak. İstersen ödevleri o günde yapıp diğer derslerine çalış. Bu program yeni başlayanlar için daha sistematik olur diye düşünüyorum. Hocam yine de ben sizinle beraber gitmek istiyorum, 55 güne sıkıştırmak istiyorum diyenler şunu yapsınlar. Mesela burayı bitirdiniz. Bu mavi boş bıraktığım güne ihtiyacınız yok ama burada ihtiyacınız olabilir. Yani programı kendinize göre sağa sola kaydırarak ilerleyebilirsiniz. Ben dolu dizgin gideceğim, canavar gibi ders çalışacağım diyorsan tabii ki benimle beraber 55 günde bitirmeni de öneririm. Ama böyle rahat rahat gideyim, böyle kafam çok takılmasın, çok bocalamayayım diyenler de 84 gün yani 3 ayda TYT matematiği güzel bir şekilde bitirirler. Şimdi arkadaşlar ben tahtaya neleri yazdım bakın, soru sayılarını falan yazdım. Niye soru sayılarını yazdım anlatayım. Arkadaşlar birçok kamp var şu anda, birçok içerik var, bir sürü şey var. Hepsine saygı duyuyorum, hepsinde çok büyük emek var. Yalnız bizim kampımızın farkını anlatayım. Bir kere bizim TYT soru bankamızda da kamp kitabımızda da en üst düzeyde sorular var. Yani üst düzeyde derken sayı olarak. Şimdi ben hiç soruların sayılarını yazmakta gocunmuyorum. Niye? Ya içeriğime ve konu anlatımlarıma son derece güveniyorum ve yazdım. Bakın mesela buraları gösterdik. Hadi şuradan göstereyim. Mesela üslü sayılar. Üslü sayılardan 52 tane konu anlatımı yaparken soru çözüyorum. Ne demek bu? Bunun içerisinde 15 tane falan yine bıyıklı soru var. Onlar bittikten sonra 16 tane de tam sınav ayarında soru çözüyorum sana. Yani böyle hani hep diyoruz ya, Selim Hoca'ya böyle şeyler geliyor. 4 ay sonra, 5 ay sonra hocam keşke sizden başlasaydım, keşke şöyle yapsaydım. 4 ayın, 5 ayın çok değerli. O yüzden 4 ay 5 ay zaten boşa geçirdiğin zaman bu sefer TYT'yi yapamıyorum diye bunalıma giriyorsun. İlk tercihiniz gerçekten çok önemli. İyi karar verin diye bunların hepsini anlatıyorum. İlerleyelim bakın, köklü sayılardan 55 soru, 12 bıyıklı çarpanları ayırma, 38 soru, 9 bıyıklı. Hani çarpanları ayırmanın böyle şekilli şüküllü yapamıyorum dediğiniz şeyler var ya, hepsi var. Hocam daha önemlilerine gelelim. Gelelim problemler. Bak şimdi problemlerden sayı problemleri. Şimdi 12 tane problem çıkıyorsa 8 tanesi sayı denklem kurmadan oluyor mu? Oluyor. O zaman Selim Hoca burada çok soru verecek. 32 tane sana konuyu öğreten soru veriyorum. Tüm denklem kurma mantıklarını veriyorum. Hemen arkasından 32 tane de bıyıklı soru. Ateş gibi sorular. Kitabımızın adı o yüzden Ateş. Yakacağız, geçeceğiz. Bakın mesela burada bir fasikül çözmüş oluyorsunuz aslında. Problem fasikülleri var ya, bizim video ders notunu çözen bir problem fasikülü çözmüş oluyor. Bakın mesela kesir problemleriyle sayı problemlerini birleştirerek veriyorlar. Biz ayırdık. 20 tane konu, 12 tane de onun bıyıklısı var. Yine yaş, yüzde, kar, zarar, karışım. Bakın mesela burada yüzde problemleri diye birleştiriyorlar yüzde kar, zarar, karışımı. Bizde hepsinde ayrıntılı ayrıntılı, hepsi ayrı ayrı verilmiş durumda. Hocam TYT'nin ve AYT'nin en önemli konusuna gelelim mi? Gelelim, fonksiyonlar. Bak fonksiyonlara bir ne yazıyor? 125 tane konu sorusu var. Konuyu anlatırken sana tam 125 tane soru çözüyorum. Bu ne demek biliyor musun? Yani karşına gelebilecek her şey var. Sonra 31 tane de bıyıklı soru çözüyormuşuz. Tadından yenmez. Hele ki, hele ki Miray Yayınları'nın fonksiyonlar kısmı hiçbir TYT soru bankasında, AYT soru bankasında olmayacak kadar ayrıntılı. Yanlış hatırlamıyorsam 17 tane falan test vardı. Kazanım kazanım her soru tipini veren bir kitap. Ne olur, ne olur. Tek size güzel seçim yapıp Selim Hoca'yla beraber akışa bırakmak geliyor. Ne diyor Selim Hocanız hep? Siz benim elimden bir tutun, ben sizi sürükleye sürükleye götüreceğim. Arkadaşlar gerçekten bu yıl böyle heyecan doluyum. İçim kıpır kıpır. Yani çok güzel çalışmalar yapacağım. Yeter ki takipte kalın. Yeter ki sizler üniversite sınavını kazanmak için doğru tercih yapın. Hocam geometri kampı ne olacak? Şimdi geometride de yine aynı şeyleri söyleyeceğim ama Morcan. Şimdi Morcan'ın içerisinde 1615 tane soru var. Arkadaşlar bu kitap kaç sayfa biliyor musunuz? 336 sayfa. Bir soru bankasından daha kalın, daha fazla soru var içerisinde ve geometride Türkiye'nin yaşadığı sıkıntıları bilerek ilmek ilmek dokudum.
Böyle her sorusu benim kalemimden çıkmış. Böyle o kadar güzel akışı var ki hep ne dedik burada? Klasik sorulardan yeni nesil sorulara yine TYT'deki yaptığım aynı mantıkla önce klasik sorularını çözdükten sonra işte o klasik sorulardan sonra hemen yeni nesilini verdim ki aradaki bağdaşmayı kurun. O katlama sorularını yapamıyorsunuz, döndürme sorularını yapamıyorsunuz ya. Her konunun içerisine, her konunun içerisine bunlardan yerleştirdim. Çok güzel bir şekilde ilerleyeceğiz. Hocam 3 Temmuz'da bu da başlıyor mu? Başlamıyor, yok. Niye başlamıyor biliyor musun? Bu kitabı ben zaten geçen senenin sonlarına doğru çıkardım. Son derece güncel bir kitap. Sadece kapağı değişti. Yani geçen yıl elinde bu geometri video ders notu olan arkadaşlarımız tekrar almasınlar. Şimdi ben 3 Temmuz'da başlamak istiyorum diyen arkadaşlarımız kitabı aldılarsa geçen yılki anlattığımız geometri oynatma listesi zaten efsane bir şey. Yorumlara bir bakın neler yazıyor, neler yazıyor. Hiç geometri yapamayanlara bir sürü geometri netleri yaptırdı o konu anlatımları. Çünkü adım adım gidiyor. O adım adım gitmesi sizlerin seviyesini direkt üst noktalara çıkarıyor. Hemen işte başlayacağım diyenler o oynatma listesinden başlasınlar. Hocam biz ne zaman başlayacağız? Seni bir alıştıracağım. Hani maça çıkmadan önce antrenman yaparsın ya. Sen daha masanın başında 4 saat 5 saat oturma alışkanlığını kazanmadan iki branşı aynı anda ben sana yüklersem sıkıntı çekersin. Bunu da bırakırsın, bunu da bırakırsın. Ben senin hiçbir şeyi bırakmanı istemiyorum. Ne yapacağım biliyor musunuz? Önce seni ders çalıştırmaya alıştıracağım. Ve buradan ilerleyeceğiz, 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 ilerleyeceğiz. İlk 12 soru dediğimiz kısmı bitireceğiz. Nerede bitiyor ilk 12 soru dediğimiz kısım? Burada bitiyor. Buraya geldiğinde zaten taşlar yerli yerine yavaş yavaş oturmuş olacak. Ama bitmedi. Ben şuraya kadar geleceğim. Yaş problemlerini de bitireceğim. Ondan sonra geometri kampına başlayacağım. Hocam neden? Çünkü buraya kadar getirip seni problem çözer hale de getirmem lazım. Hocam sonraki problemler ne olacak? Sonraki problemleri de ben anlatacağım tabii ama işte 12 sorunun 8 tane sorusu bu problemlerden çıkıyor. Ben burayı anlattıktan sonra diyeceğim ki sana soru bankalarındaki ödevlerini bir bitir. Hemen git bir tane problem fasikülü al. Problem çözer halde olmanı istiyorum. Anladın mı mantığını? O ara biz de geometri kampına başlayacağız. Dolu dizgin götüreceğiz. Ama başta söylediğimi tekrar söylüyorum. Ben hemen başlamak istiyorum diyenler için zaten geçen yılki çektiğim, geçen yıl zaten arkadaşlar 5 ay önce 4 ay önce çektim o videoları. Çok taze, yeni yeni, canlı canlı, kanlı kanlı videolar onlarda. Hiç sıkıntı yok. Güzel bir şekilde oradan hazırlanabilirsin. Evet, içeriğimizi anlattım. Dediğim gibi bu 84 günlük programı PDF'ini aşağıya yerleştireceğim. İsteyen onun çıktısını alsın, duvarına assın, oradan ilerlesin. Evet, Gerçekten heyecan doluyum. Gerçekten içim kıpır kıpır. 2 gün sonra 3 Temmuz'da videolarımız gelmeye başlayacak. Ben videoları yarından itibaren çekmeye başlayacağım. Böyle etkileşim halinde olacak. Neden etkileşim halinde olacak? Ben videoyu yayınladıktan sonra gelen yorumlara bakarak ona göre hareket edeceğim. Evet, benden istediğiniz bir şey var mı? Varsa benden istediğiniz bir şey hemen yorumlara yazın. Selim Hoca bu yıl kendini sizlere adıyor. Hep adadım da bu yıl daha başka adayacağım. Güzel güzel her şey güzel olacak inşallah. Evet, şimdi yılın ilki. Var bir hayalimiz, o üniversite kazanılacak diyoruz. Ama hemen ne ekliyoruz? Biz işsizler ordusuna katılmayacağız. Üniversite bu yıl en iyi öğrenci olmak için elimizden geleni yapacağız. Üniversiteye gittiğimizde de o meslekle ilgili en iyi olanlardan birisi olmaya çalışacağız. Tercih edilen değil, tercih eden insan olup işsizler ordusuna katılmayacağız. Var bir hayalimiz, var bir hayalimiz, var bir hayalimiz. Her zaman yanınızda olmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.